Yeni görev alan tüm arkadaşlarımızın bu dava bilinciyle partimize ve ülkemize hizmet edeceğine inancım tamdır. Tüm arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Bayrağı devreden kardeşlerimize bir kere daha teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Durmak yok, yola devam ediyoruz inşallah.
Tabii Büyükşehir Belediye Başkanıma da bize verdiği desteklerden dolayı burada buradaki insanların önünde teşekkür ediyorum. Kongrenin ilçemize, ilimize hayırlar getireceğini canı gönülden inanıyorum. Kongrenin de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Kuruluşumuzdan bugüne kadar davamıza, yürüttüğümüz çalışmalara ve verdiğimiz mücadeleye destek olan, katkı sağlayan, fedakarca sorumluluk üstlenen tüm dava arkadaşlarıma gönülden teşekkür ediyorum, ediyorum. otuz bir Mart seçimlerinde AK Parti Hatay kadroları olarak tarih yazdık. Bütün zorluklara, bütün sorunlara, bütün depreme rağmen Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, milletvekillerimizle bizler, sizler Hatay'da Sayın Cumhurbaşkanımızın bu şehre yaptıklarını ve biz çok doğru anlattığımızı düşünüyorum. Bütün kadrolarıma, milletvekillerime, Büyükşehir Belediye Başkanıma ve sizlere teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Yol, su ve kanalizasyon insanlık meselesidir. Bunun siyaseti olmaz. Reyhanlı'dan Mersin'e, Samandağ'dan Hatay'a, bütün ilçelere eşit miktarda hepsini yapacağız diyor. Çok kısa bir zamanda, on yılda kimsenin yapamadığı yolu, bin dört yüz kilometre yolu yaptı mı? Yaptı. Kendisine teşekkür ediyorum bir başkan olarak da.
Şu anda Kumlu ilçemizin teşkilatı inşallah yeni bir heyecanla yoluna devam edecek. Geçmişte olduğu gibi gelecek seçimlerde de bizim belediye başkanlarımıza, partimize, cumhurbaşkanımıza en büyük desteği verecektir. on yıllık fetret döneminden sonra Kumlu'nun verdiği büyük destekle seçilen Büyükşehir Belediye Başkanımız bugün Hatay'da bir Büyükşehir Belediyesi olduğunu hepimize hissettirmektedir. Ben Bu kongrenin partimize, ilçemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Umudun, icraatın adı olduğu gibi geleceği kuracak olan, istikbali inşa edecek olan kadroların yegane adresi olarak Türk siyasi hayatında bir yıldız gibi parlıyor. İşte yıldız gibi parlayan bu partinin Kumlulu hemşehrilerimizin mübarek elleriyle aralarından çıkardıkları kadrolar bugün yeni bir yönetimi inşallah deruhte edecekler. Bir Büyükşehir Belediyesi nasıl olurmuş, bir Büyükşehir Belediye Başkanı nasıl olurmuş, hep beraber tüm Hatay daha henüz altı ay geçmeden öğrendi, öğrenmeye devam edecek. İşte biten fetret dönemi, işte Kumlu başta olmak üzere Hatay'a yağmur olup, rahmet olup, bereket olup yağan yerel hizmetler. Milletin her bir kuruşunu israf etmeden üzerine titreyerek kendisi ve çalışma arkadaşlarıyla beraber bu bayrağı omuzlayan Sayın Mehmet Öntürk Başkanımıza bugüne kadar yaptığı hizmetlerden ötürü şükranlarımızı sunuyoruz. Bundan sonraki çalışmalarında da üstün muvaffakiyetler diliyoruz.
Teşkilatımızın kuruluşundan günümüze emek eden dava yol arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Yeni seçilecek olan arkadaşlarımıza, yol arkadaşlarımıza da başarılarının devamını diliyorum. Hükümetimizle, bakanlıklarımızla, Sayın Cumhurbaşkanımızın büyük manevi destekleriyle şehrimizi ayağa kaldıracağız. Huzurlarınızda Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ekibine de teşekkürü bir borç biliyorum. Allah sizlerden razı olsun. İnanıyorum ki önümüzdeki yıl ve ondan sonraki yıllar çok farklı bir Hatay'a inşallah kavuşacağız. Ben kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Ben de bu birlik beraberliği bize gösteren Rabbimize hamd ediyorum. Nereye gitsek bir yol sorunu vardı, su sorunu vardı ve şehirde hizmet problemi vardı. Ama Allah'a çok şükür ki Hatay'ın birliği, beraberliği, Cumhur İttifakı'nın kardeşliği sayesinde bugün Hatay Büyükşehir'i kazanmış olmanın mutluluğu, gururu, onuru ve saadetiyle beraberiz. Allah'a hamd ediyoruz. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun inşallah. Hatay'daki en büyük güç sizden aldığımız güçtür. Birliğimizin gücüdür, beraberliğimizin gücüdür. Allah'a çok şükür Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ve bilge lider Sayın Devlet Bahçeli'nin liderliğinde dünyanın en büyük depremine karşı dünyanın en büyük ihya ve inşa faaliyeti yürüyor.
Tarihi bir Cumhurbaşkanlığı seçiminden ardından da tarihi bir yerel seçim sınavından geçtik. Bu davayı kendisine dert edinen, özveriyle çalışan, gecesini gündüzüne katan tüm Cumhur İttifakı'nın değerli paydaşlarına, Kumlulu hemşerilerime şükranlarımı sunuyorum. Evet, sizlerin o gayreti, mücadelesi olmasaydı, bugün bu zor coğrafyada AK Parti iktidarının, Cumhur İttifakı'nın yirmi sekiz Mayıs'ta tekrar göreve gelişi olmasaydı, ülkemizin hali kim bilir ne halde olurdu. otuz bir Mart seçimlerinde altı Şubat gibi asrın felaketini yaşamış bir ilde, işte sizlerin o özverisi, gayreti, mücadelesi olmasaydı, bugün belki de Hatay demografik yapısı bozulmuş, hizmet yönünden sıkıntılara düşmüş, terk edilmiş bir şehir haline gelirdi. Allah sizden razı olsun. Biz siyaseti liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan öğrendik. Siyaset onunla başladı. Onun talebeleri olarak bugüne kadar siyasette hizmet etmeye gayret ettik. O nasıl bin dokuz yüz doksan dörtte çamur, çukur, çöp belediyeciliğini devraldıysa, biz de Hatay'da on yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nden devraldığımız belediye aynı şekilde bir belediye. Ve nasıl o İstanbul'u ayağa kaldırdıysa, şaha kaldırdıysa, bugün dünyanın en güzel şehirlerinden biri yaptıysa, Allah'ın izniyle bizler de Hatay'ımızı o şekilde yapacağız. Hiçbir endişemiz olmaz. Yolumuz uzun, işimiz zor. Bu coğrafyanın ne kadar zor bir coğrafya olduğunu biliyorsunuz. Bu sorumlulukla inşallah hem ülkemizi hem Hatay'ımızı hep beraber ayağa kaldıracağız. Ben tekrar kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tüm Kumlulu hemşerilerimi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Gelemeyen kardeşlerime de buradan selamlarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun. Evet, hayırlı olsun.